Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ali Muhammed. El-eimmete vel mehdine ve selleme tesliman kesira. Değerli dostlarımız, bugünkü çalışmamızda sizlere Ömer bin Hattab ve Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasiyeti konusunu aktaracağız. Hadisçiler ve tarihçiler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin hastalığını, vefatını ve hastalığı sırasında kalem kağıt isteyerek ümmetini sapıklıktan kurtaracak bir şeyler yazmak istediğini, ümmetin tamamının Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin bir vasiyet yazmak istediği hususunda hemfikir olduğunu görürüz. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem demiştir ki, bana bir kalem ve bir kağıt getirin. Böylece benden sonra yanlış yola sapmayasınız diye size bir yazı yazabileyim. Ama orada bulunan Ömer'in buna karşı çıktığını ve Peygamber haşa sayıklıyor dediğini ve orada bulunan sahabelerin bu hususta anlaşmazlığa düştüğünü yazarlar. Ve o günü Raziyetu Yevmil Hamis, yani Perşembe günün acı musibeti diye adlandırırlar. Kara Perşembe olayı Sünni kitaplarında onlarca hadisin yanı sıra Şii kitaplarında da bildirilmiştir. Fakat şöyle önemli bir noktaya da değinmek istiyoruz. Bazı kaynaklarda ve baskılarda Ömer'in adı ve sayıklıyor cümlesi kullanılmayarak sözün kime ait olduğunun ve sayıklıyor cümlesinin bilinmesini istememişlerdir. Bunları da sizlere paylaşacağız inşallah. Bu araştırmaya Sünni İslam dünyasının itibar ettiği Buhari, Müslim ve diğer kaynakları, ayrıca itibar gören Şii kaynaklarını da sizlere sunmak istiyoruz. Sahih Buhari'nin Buhari Fasıl, Hurulin ve onların müstesna sıfatları hadis no 1275'te şöyle geçer. İbrahim bin Musa, o da Hişam'dan, o da Muammer'den, o da Abdullah bin Muhammed'den, o da Abdurrezzak'tan, o da Muammer'den, o da El-Zahri'den, o da Ubaydullah bin Abdullah'tan, o da İbni Abbas'tan, Allah onlardan hoşnut olsun, nakletmiştir.
Allah'ın Peygamberi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vefat zamanı geldiğinde evinde bir sürü insan vardı. Onlar arasında Ömer bin Hattab da vardı. Ve Allah'ın Resulü buyurdu: Andolsun size bir kitap yani yazı yazacağım ki benden sonra asla sapmayacaksınız. Ve o esnada Ömer dedi ki: Gördüğünüz üzere Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ağrıları onu yenmiştir. Ve bizim elimizde Kur'an vardır ve bu bize yeterlidir. Bunun üzerine evde bulunanlar arasında ihtilaflar başladı ve tartışıldı. Bazıları bırakın Allah'ın peygamberi yazmak istediği mektubu yazsın ki sapkınlığa uğramayalım ve diğer muhalif grup ise Ömer'in dediğini dediler. Bu şekilde sesler yükselince Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Benim yanımdan gidin ve beni yalnız bırakın. Ubeydullah İbni Abbas'ın şöyle dediğini nakleder: Allah Resulü'nün onların anlaşmazlığı ve gürültüsünden dolayı yazmak istediği yazının engellenmesi çok büyük bir musibettir. Yine Buhari Cihat kitabında, Müslim ise Vasiyet kitabında olayı başka bir şekilde naklederler. İbn Abbas radıyallahu anh der ki: Perşembe, bilir misin nedir Perşembe? Sonra o kadar ağladı ki gözyaşları yerdeki çakıl taşlarını ıslattı. Daha sonra dedi ki: Perşembe günü Resulullah'ın ağrıları çoğaldı. Bana bir kağıt getirin de size öyle bir şey yazayım ki benden sonra asla sapıtmayasınız buyurdu. Ama onlar tartışarak bağırıştılar. Resulullah'ın huzurunda saygısızlık yapıp kavga ettiler ve peygamber sayıklıyor dediler. Resulullah da dışarı çıkın, beni yalnız bırakın. Zira benim bulunduğum bu durum sizin beni davet ettiğiniz şeyden daha hayırlıdır buyurdu. Resulullah vefatına yakın şu üç vasiyette bulundu. Müşrikleri Arap Yarımadası'ndan çıkarın, ben elçilere hediye verdiğim gibi siz de onlara hediye verin. Üçüncü vasiyetini ise unuttum. Görüldüğü üzere Sahih Buhari'nin bu kaynağında da kimin sayıklıyor dediği gizlenmiştir.
Bu olay hakkında diğer sünni kaynakları araştırdığımız zaman görürüz ki Ömer'in peygamber sayıklıyor dediği itiraflarına ulaşabiliriz. Birkaç örnek vermek gerekirse İbn Esir, Ömer peygambere sayıklıyor dediğini itiraf eder. Ve bu itirafın diğer sünni kaynaklarını da sizlerle paylaşmakta fayda var. El-Nihaye fi Garib el-Eser, Cilt 5, sayfa 212. İbn Manzur, Lisanul Arab, Cilt 5, sayfa 254. Keza İbn Hazm el-Endülüsi de itiraf etmiştir. El-Hilkam fi Usulil Ahkam, Cilt 2, bölüm 7, sayfa 447. İbn Sa'd El-Tabakat El-Kübra, Cilt 2, sayfa 243. El-Heysemi Mücemail Zevaid, Cilt 4, sayfa 214. Nesai Es-Sünenül Kübra, Cilt 3, sayfa 435. Ebu Hamid El-Gazali, Sır el-Alemin ve Keşif Mefi el-Dareyn, sayfa 40. İbn Teymiye, Minhac es-Sünne, Cilt 6, sayfa 24. Evet, işte Perşembe gününün musibeti. Bu olayda başrolü oynayan da Ömer'dir. O, açıkça Resulullah'a karşı çıkmış, yazılması gerekenleri yazmasını engellemiş ve çok çirkin bir cümle kullanıp Kur'an'ın buyruğunun aksine peygamber sayıklıyor demiştir. Buhari ve Müslim'de o cümleyi değiştirmeden naklederken Ömer'in adını vermeyerek sözün kime ait olduğunun bilinmesini engellemişlerdir. Ama Ömer'in adını verdikleri zaman o çirkin cümlede bazı değişiklikler yaparak halifenin iç yüzünün ortaya çıkmasına ve her zaman olduğu gibi ölüm döşeğinde de Resulullah'a itiraz ettiğinin anlaşılmasına engel olmaya çalışıyorlar. Çünkü Buhari ve Müslim gibileri Müslümanların sırf bu cümleden dolayı halifenin aleyhinde isyan edecekleri ve sevgisini gönüllerinden söküp atacaklarını bildikleri için tahrife başvuruyorlar. Dolayısıyla sayıklıyor kelimesini değiştirerek yerine ağrıları ona galip geldi cümlesini koyuyorlar. Böylece kullanılan o çirkin kelimeyi atarak bu defa aynı olayı şu şekilde anlatıyorlar.
İbn Abbas der ki, Resulullah ölüm yatağında olduğu sırada bazıları onun huzurunda oturmuşlardı. Ömer de oradaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, "Gelin size bir şey yazayım ki benden sonra asla sapıtmayasınız" buyurdu. O sırada Ömer, "Peygambere ağrıları galip geldi. Kur'an sizin aranızdadır. Allah'ın kitabı bize yeter" dedi. Orada olanlar tartışmaya başladılar. Bazıları kalem kağıt getirin de peygamber yazacağını yazsın, bundan sonra sapıtmayın diyordu. Bazıları ise Ömer'in dediklerini tekrarlıyorlardı. Tartışma ve ihtilaf çoğalınca Resulullah, kalkın gidin buyurdu. Abdullah bin Mesud, İbni Abbas'ın her zaman şöyle dediğini nakleder. En büyük musibet, en büyük bela, Resulullah'ın vasiyetini yazması engellendiği zaman meydana geldi. Sahih Müslim cilt 3 sayfa 1330, hadis 1706, Sahih Buhari cilt 8 sayfa 196, Sahih Buhari cilt 4 sayfa 85, Sahih Müslim cilt 3 sayfa 1257, hadis 1637. Tabii ki Müslim bu işi Üstadı Buhari'den öğrenmiştir. Onun için biz Buhari'ye diyoruz ki, her ne kadar cümleleri düzeltmeye ve gerçekleri gizlemeye çalışsan bile, naklettiğin miktar dahi sana ve efendin Ömer'e hücceti tamamlamak için yeterlidir. Çünkü sayıklıyor ile ağrılar ona galip geldi tabirleri aynı sonucu ifade etmektedir. Hatta bugün bile aynı tabir kullanılmakta ve zavallının ateşi galip gelmiş de sayıklıyor denilmektedir. Özellikle de ondan sonra Kur'an sizin aranızdadır, Allah'ın kitabı bize yeter demesi bu hususta hiçbir şüpheye yer bırakmamaktadır. Bu sözün anlamı şudur. Peygamberin işi bitmiştir ve onun varlığı ile yokluğu arasında hiçbir fark yoktur. Allah'a sığınırız. Ayrıca şunu da belirtmekte fayda var. Hz. Ali, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem tarafından halife adayı olarak gösterilmişti. Nas'ın varlığını kabul etmeyenler dahi bu kadarını kabul ederler. Bu hususta Buhari'nin, Sahih'inin Vasiyetler kitabında kaydettiği şu rivayet bile yeter.
Ayşe'nin yanında Ali'nin Resulullah'ın vasisi olduğu söylendi. Bunun üzerine Ayşe dedi ki, Resulullah ne zaman onu kendisine vasi etti ki? Oysa ben Resulullah'ın başını göğsüme dayamıştım. Resulullah bir leğen getirmelerini emretti. Sonra benim kucağımda can verdi. Öyle ki ben onun öldüğünü anlamadım. Keşfül Hafa Acluni cilt 2 sayfa 383, İbn Cevzi'nin El Mevzuat'ında cilt 1 sayfa 378. Buhari şöyle bir hadis daha nakleder. Çünkü orada Ayşe, Hazreti Ali'nin vasiliğini inkar etmektedir. Ve bu, Buhari'nin oldukça hoşuna gitmektedir. Ama biz diyoruz ki, Hazreti Ali'nin Resulullah'ın vasisi olduğuna dair Ayşe'nin yanında şahitlik edenler doğru söylüyorlar. Zira Ayşe onları tekzip etmemiş, yani yalanlamamış. Sadece inkar etmek için vasiyetin ne zaman edildiğini sormuştur. Biz burada diyoruz ki, Resulullah bazı değerli sahabelerin huzurunda ve Ayşe'nin gıyabında ona vasiyet yazdırmıştır. Kaldı ki Ömer'in kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasiyetini yazmasına engel olduğunu açıkça itiraf ediyor. Çünkü yazılacak vasiyetin Ali bin Ebi Talib'in hilafeti ile ilgili olduğunu biliyordu. İbn Ebil Hadid, Ömer bin Hattab ile Abdullah bin Abbas arasında geçen bir konuşmayı nakleder. Orada Ömer, İbn Abbas'a, Ali'nin içinde hilafet konusunda hiçbir şey kalmış mı? Diyor. İbn Abbas'ın evet demesi üzerine Ömer diyor ki, Resulullah da hastalığında açıkça onun adını ilan edecekti. Ama ben İslam'ı korumak için uyanık davranıp bunu engelledim. Ayrıca şunu da gözden kaçırmamakta fayda var. Eğer Kur'an bize yeter ise, Allah selevatullahi Teala'nın emri olan vasiyeti Peygamber Efendimiz yerine getirmek isteyince Ömer neden engel olmaya çalıştı? Sizleri tefekkür etmeye davet ediyoruz. Şu hususa da dikkat etmekte fayda var. Kur'an-ı Kerim herkese vasiyet bırakmayı farz kılmışken, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem en küçük amelleri bile yapmışken, Allah selevatullahi Teala'nın emrettiği bir ameli yapmama gibi bir olasılık düşünebiliyor musunuz?
Allah Selevatullahi Teala'nın Kur'an'da vasiyet bırakın emrini de şu ayetlerinde görmemiz mümkün. Bakara suresi 180. ayet, Maide suresi 106. ayet. Bu ayetlere istinaden sizlere soruyoruz. Allah Selevatullahi Teala'nın her insana ölmeden önce vasiyet bırakın emrini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vasiyet bırakarak Allah'a itaat mi etti, yoksa vasiyet bırakmayarak Allah'ın emrine itaatsizlik mi etti? Bunun cevabını size bırakıyoruz. Oysa ki Kur'an ayetlerinden ve bu hadislerden de anlaşılacağı üzere Peygamber Efendimiz ne kadar da vasiyet bırakacağı sırada engellenmiş olsa da sahabeler böyle bir olayın olduğunu kabul ediyorlar. Ve ayrıca tekrardan şunun da altını çizmekte fayda var. Peygamber Efendimiz vefat etmeden önce vasiyetini şahitler huzurunda bırakmıştır. Peki bu gizli kalmış vasiyet nasıl gün yüzüne çıktı? 12. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın vasisi ve elçisi Abdullah Ahmet Mehdi Aleyhisselam, 2002 yılında insanlara kendisini tanıttığında bu vasiyeti insanlara delilleriyle birlikte sundu. Ve bu vasiyetteki Ahmet benim dediğinde insanlar araştırınca gördüler ki gerçekten böyle bir vasiyet kaynaklarda bulunmaktadır. Hatta Abdullah Ahmet Mehdi Aleyhisselam'ın vasiyetteki Ahmet benim sözünü şöyle bir hadiste de delillendirelim. İmam Sadık Aleyhisselam buyurmuştur. Bu emri sahibinden başkası iddia edemez. İddia ederse Allah canını alır. Usul-i Kafi, Cilt 1, sayfa 372. Yani vasiyeti sahibinden başkası iddia edemez ve ilk iddia eden de Abdullah Ahmet Mehdi Aleyhisselam'dır. Bu vasiyet bugüne kadar insanların okudukları kaynaklarda gözler önündeydi ve mucizevi bir şekilde kimse farkına varmamıştı. Ta ki Abdullah Ahmet Mehdi Aleyhisselam zuhur edip insanlara böyle bir vasiyetin varlığını delilleriyle sunana kadar. İsterseniz gelin bakalım bu vasiyet nedir ve hangi kaynaklarda geçiyor? Ebu Talib'e şöyle buyurdu.
Ey Hasan'ın babası, bana kalem ve kağıt getir. Ve vasiyetini şuraya gelene kadar dikte ettirdi. Ve sonra, Ya Ali, benden sonra 12 imamlar olacak ve onlardan sonra da 12 Mehdiler. Sen ya Ali, 12 imamların ilkisin. Allah selevatullahi teala seni cennetinde Ali Murtaza, müminlerin emiri, en doğru konuşan yani Sıddıkul Ekber, batıl ve hak arasında en parlak ayrımı yapan, güvenilir ve Mehdi yani hidayetçi adlarıyla isimlendirmiştir. Bu isimler gerçek anlamda senden başka kimseye atfedilmemelidir. Ya Ali, sen benim ailem üzerine, onların yaşamlarında ve ölümlerinden sonra ve kadınlarımın üzerine vasimsin. Kimi tasvip edersen yarın beni bulur ve kimi reddedersen ben ondan beriyim. Ben onu görmeyeceğim ve o da beni kıyamet gününde görmeyecektir. Ve sen benim ümmetime benden sonra halifemsin. Eğer ölüm sana yaklaşırsa bunu hayırlı olan oğlum Hasan'a teslim et. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da oğlum Hüseyin'e, şehit, tathir ve maktul olana versin. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da bunu ibadet edenlerin Mevlası olan Zeynel Abidin Ali'ye versin. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da bunu Muhammed Bakır'a versin. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da bunu Cafer-i Sadık'a versin. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da bunu oğlu Musa Kazım'a versin. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da bunu oğlu Ali Rıza'ya versin. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da bunu emin ve takva sahibi olan Muhammed'e versin. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da bunu akıl hocası olan Ali'ye versin. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da bunu salih olan Hasan'a versin. Sonra ölüm ona yaklaşırsa o da bunu Muhammed'in ailesinin emanetçisi, Allah'ın selamı onların üzerine olsun, Muhammed'e versin. Böylece bunlar 12 imamlardır. 12 Mehdiler olacaktır. Ve Allah onu, yani İmam Muhammed İbni Hasan el-Askeri aleyhisselamı yanına alırsa, yani yükseltirse, o da bunu oğluna, yakın olanların birincisine versin.
Onun üç ismi vardır. Biri benim ismim gibi Ahmet, diğeri babamın ismi gibi Abdullah, üçüncüsü de Mehdi, yani hidayet edendir. O inananların ilkidir. Gaybet kitabı Şeyh Tusi. Allah ona rahmet etsin. Şimdi kaynaklara gelecek olursak, Şeyh Tusi Gaybet sayfa 150, Şeyh Hür el-Ameli İzbat el-Hüdat cilt 1 sayfa 549, Şeyh Hür el-Ameli el-İgaz el-Hacadan sayfa 393, Şeyh Hasan bin Süleyman el-Hilli Muhtazar el-Besair sayfa 159, Allame Meclisi Biharul Envar cilt 53 sayfa 147, Allame Meclisi Biharul Envar cilt 36 sayfa 260, Şeyh Abdullah Bahrani El-Evvelim cilt 3 sayfa 236, Seyyid Haşim Bahreni Hayat el-Meram cilt 1 sayfa 370, Seyyid Haşim Bahreni El-İnsaf sayfa 222, Feyz el-Kaçani Navadir el-Akbar sayfa 294, Şeyh Mirza An-Nuri En-Necim el-Zagib cilt 2 sayfa 71, Seyyid Muhammed Muhammed Sadık el-Sadır Tarikh Maba'd el-Zuhur sayfa 641, Şeyh Meyanci Mekatib Er-Resul cilt 2 sayfa 96, Şeyh Korani Muhtazar Müçem Hadis İmam Mehdi sayfa 301. Ve bu vasiyet 12'ler Şiası kanalında, yani Merci Şiasında 12 Mehdiler ile birlikte onların ilki Ahmet'tir diyerek kanallarında aktarılmış, tanınmış ve kabul edilmiştir. Ve Şia'nın babası olarak bilinen Necef, Irak'ta ilk havzayı kuran Şeyh Tusi, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasiyetinin güvenilirliği ile ilgili kitabında şöyle demiştir. Biz buyurduk ki ve güvenilirliğine bizi götüren Şia imametinin bunu diğerlerine bakılmaksızın tevatür, yani sağlam ve güvenilirliğinin kesin olması yolunda görmüş olmasıdır. Ve güvenilir oluşunun yolu imamet kitaplarında mevcuttur.
Son olarak sizlere şunu söylememiz gerekir ki, ey insanlar, müjdeler olsun size. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasiyetindeki Abdullah Ahmet Mehdi aleyhisselam zuhur etmiştir. Ve sizleri 2002 senesinden bu yana Hak el Beyatülillah bayrağı altında toplanmaya ve babası İmam Muhammed Mehdi aleyhisselama davet etmektedir. Lütfen hakikati bilmek için kendiniz araştırın ve hakikati gözlerinizle görün. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ali Muhammed el-eimmete vel mehdine ve selleme tesliman kesira.